Selam. Bugün birlikte Türkiye'ye gidiyoruz. Ama gidemiyorum. Ee, bu yurtta bugün koltuk değişimi var. Bu salonlardaki koltukları değiştiriyorlar. Fakat e, asansörlerle yapıyorlar bunu. Ve bütün asansörler yaklaşık yirmi dakikadır dolu gelip dolu gidiyor. E, içleri koltuk dolu böyle. O yüzden şurada böyle kaldım. Bir şekilde indim. Şimdi metroya doğru yürüyorum. Arkadaşıma gideceğim için e, Uber kullanmayalım dedik. Metronun bir noktasında onunla buluşacağız. Bakalım artık nasıl gideceğiz. Size de bugünü vloglamaya çalışayım istedim. Daha motivasyonlu bir şekilde eşyalarımı taşıyabilmek için şimdi karşıya geçeceğim. Böyle anlarda gelen ben her şeyi her zaman her yerde tek başıma halledebilirim hissiyatı. Sanırım Londra ben gideceğim için çok üzgün ve ben çıktığımdan beri yağmur yağıyor. Çiseliyor ama arada bir arttırıyor. Her zamanki gibi. Şimdi iki dakika daha bekliyoruz. Sonra artık metroya biniyoruz ve Bond Street'te iniyoruz. Ben Wembley Park istasyonundan gidiyorum. Böyle ülkelerde e, bireysellik çok fazla olduğu için, yani hiç kimse hiç kimsenin hiçbir şeye karışmadığı için, kötü anlamda yani iyi anlamda karışmadıkları için, işte kıyafetiniz olsun, kişiliğiniz olsun, metroda ne yaptığınız olsun, hiç kimse hiçbir şeye karışmadığı için hiç kimse hiçbir şeye yardım da etmiyor. Şimdi gel- geldim. Geldim dediğim nereye geldim? Diğer metroya geldim. Buraya Elizabeth Line'ı açtıkları için e, havaalanına gitmek çok çok daha kolay. Çünkü mesela ben evden sadece bir tane e, metroya biniyorum. Bir yedi sekiz durak gidiyorum ya da on. Daha sonrasında Elizabeth Line'a geliyorum. Elizabeth Line'la da e, böyle countryside'dan gide gide havaalanına ulaşıyorsunuz. Türk Hava Yolları terminal, Terminal ikiden kalkıyor. O yüzden biz Terminal iki olan treni bekliyoruz. Bu arada bavullarımı da bıraktım artık çok şükür yani. Merhaba.
Merhabalar.
Birlikte bir başka yolculuğa çıkıyoruz.
Geri dönüş.
Eve dönüyoruz. Woohoo!
Biz geldik, e, havaalanındayız. Ama tabii ki de uzunca bir süre yürümeniz gerekiyor. Şimdi bununla birlikte yürüyoruz. Günlerimizi yaptırdık. Boarding pass'lerimizi aldık. Yeah. Ama birazcık sistemi değiştirdikleri için birazcık kafamız karıştı. O yüzden böyle azıcık stres olduk. Güncel hislerini alalım. Çok stresli gözüküyorsun.
Yok, ne alakası var ya? Doğa yirmi yaşında.
<laughs> Scanlıyoruz. Ne yaparsın?
Tamam.
Oldu. Kaç kilo? Biz öğrenci olduğumuz için bizim bir kırk sekiz kilo hakkımız var da.
Kendim.
O kadar hızlı yapıyorsun ki. <laughs> Prete geldik ve birer sandviç aldık. Ve birer tane de kahve aldık. Şimdi burada bunları yiyeceğiz. Sonra artık aşağıya ineriz. Bir ödevim var. Yarına teslim etmem gerekiyor. Ee, ama şimdi bugün eve geç gideceğim ve yarın da çok zamanım olmayacak. Buraya göre birde, eve göre de üçte teslim etmem gerekiyor.
Evet.
Doğa bana klavyesini verdi. Ee, birazcık başlasam bile en azından bin kelime yazmam gerekiyor. Bin kelimelik bir essay. Ama zaten yaptığım bir şeyle alakalı olduğu için çok daha rahat olabilir diye düşünüyorum.
Hızlıca yazarsın ya.
Arkadaşlar sesini dinleyin.
Ayça kafam mı?
<laughs> Uçağa bindik ve uçak oldukça boş. Biz zaten yan yana koltuk almak için bayağı bir uğraşmıştık ama.
İyi ki para vermemişiz.
<laughs>
<laughs> Çok enayilik olurdu yani.
Evet. E, uçak böyle bayağı boş. Looks nice. Değil mi?
Evet.
Maalesef bu güneş Londra'ya ulaşamıyor. Bulutlardan dolayı. Yemek aldık şimdi. Ben ders çalışıyordum. Doğa da uyandı. Biz yemeklerimizi aldık ve şu anda tam olarak masayı kurduk. Burada her yerde sen izliyoruz. Nasıl yemeğin?
Güzel. Güzel.
Ben de aynısını aldım burada. Şimdi bunu yiyeceğim. Normalde ben hep kendime makarna alıyordum ama bu sefer Doğa kendine tavuk aldı diye ben de tavuk aldım. Bir an sürü psikolojisine katıldım.
Tavuk.
Güzel mi tadı? Al. Biz yemeklerimizi yedik. Birazcık hızlı oldu çünkü uçak o kadar boş ki yani gerçekten iki dakikada yemeği getirip iki dakikada çayları getirdiler.
Uçak boş olduğu için biz de hızlı yedik tabii ki.
Evet.
<laughs>
Ben normalde gerçekten bir saate yayıyorum. Hani gerçekten hani mesela bir saat yirmi dört dakika kalmış olması gerekiyordu şu anda. Ama o kadar hızlı getirdiler ki <laughs> diye yedim böyle. Ee, çay aldık şimdi.
Yanmaz.
Çok sıcak şu anda, içemem. Bir de tatlılarımızı yemedik henüz. Onlar var. Hava da böyle oldu. Son, şu anda durum şöyle. Her yerde sen izliyoruz. Çay, tatlı. Bu kadar zamanımız kaldı. Ve dışarısı. Şimdi bu vlog böyle sadece işte biz Londra'dan İstanbul'a gidiyoruz tarzı bir şey olmasın. Bir de bir iki tane e, biz kimiz gibi sohbet edelim. Birazcık. Ne dersin?
Olur.
Biz kimiz ve neden, nereden, nereye gittiğimizi paylaşıyoruz.
Ee, biz öğrenciyiz.
Biraz sesli çünkü ses çok fazla ya duyulmaz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ekmekler geldi. İki tane.
Ben de işte staj falan. İkinci sene. Öyle. Daha bitmedi. Daha bitmeyecek de.
Evet, onun bitmedi mesela okul, o geri dönecek.
İki tane projem var. Daha başlamadım. İki haftam var.
Ve tatil ve bayram.
Hava yağmurlu.
Yok ama ya. Bir tane öğretmenimizin taklidini yapıyor da bu şekilde, lisedeki bir öğretmenimizin. Evet, biz aynı lisede okuyorduk. Biz oradan tanışıklığımız var. Ee, başka ekleyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Ee, sizin merak ettiğiniz şeyler varsa siz sorun, ben de cevaplayayım. Ama hani en azından bir genel bilgi olsun diye e, bunları söylemek istedim. Şimdi de diziye biraz ara verdik ve bowling oynuyoruz. Arkadaşlar Doğa'yı yendim.
Üç defa yenilme sonrası bir kere yendi. <laughs> Şimdi çekiyor.
Ne? <laughs>
Üç defa yendi, yendim.
Ya hayır ya. Ya evet. Tamam, üç kere yendi. Ben de bir kere yendim ve bunu çektim. Ve bu sırada geldik. Hiçbir şey çekemiyorum. Aşırı karanlık. Biz geldik. O kadar yavaştı ki, değil mi?
Evet.
Aşırı yavaş geldi. Neyse, bence bunun hepsi yemeği çok erken getirmiş olmalarından kaynaklanıyor.
Aynen yemeğe kaldı.
Ben hala bunu düşünüyorum. Çünkü ben normal dediğim gibi yemeği yedikten hemen sonra iniyorduk.
Sen acıktın mı? <laughs>
Şu an o kadar açım bu arada.
Ben de açım.
Tamam o zaman. Geldi.
Burayı çok... O da geldi.
Düşüncelerini alalım. Dört aydır e, yurt dışındasın.
Evet, Türkiye'yi özledim. Ee,
Benim de üçüncü ayım. Az önce bunu konuştuk. Benim üç, onun dördüncü ayı. Öncesini saymazsak.
Düşüncelerini alıyorduk.
E, ne?
Söyle söyle.
Eve, eve gitmek istiyorum.
Sıkıldın mı?
Dinleneceğim bir böyle. Sen?
Anladım. Işık çok kötü olduğu için.
Sen senin.
Işık kötü olduğu için biraz şey oluyor. Valla ben son e, üçüncü ayda birazcık zorlanmaya başladım. Çünkü her şey çok üst üste geldi. Ve daha öncesinde, yani ilk geldiğimde birinci ayımda ailemi görmüştüm. Bu ay, yani bu sefer gel, gittim ve üç buçuk ay boyunca kimseyi görmedim.
Hı hı.
Doğayla birbirimize baka baka yüzümüz yaşlandı. <laughs> Evet. Ama geldik şimdi. Bagajlarımızı arıyoruz. Ee, ekranda bulamadık nerede olduğunu. Şimdi pasaporttan da geçtik. Bakalım ne tarafta olduğunu aramaktayız. Burası biraz büyük olduğu için zor. Zagreb mesela diyor. Dublin diyor.
Birmingham'dan gelmiş.
Birmingham diyor. İşte bizim Londra'yı bulmamız gerekiyor. Saat de bu arada on iki oldu. Elimizi aldık ama Doğan'ın telefonunu açmasını bekliyoruz. Çünkü biz orada farklı hat kullandığımız için buradaki Türkiye hattımızı takmamız gerekiyor. Ben bavula koyduğum için şu an takamıyorum ama Doğa takarsa eğer internete bağlanacağım ki aileme ulaşabileyim. Açıldı mı?
Yes.
O kadar az kişi vardı ki gerçekten bavulları almamız üç dakika falan sürdü. Herkes bitirdi yani. Çok çok az kişi vardı gerçekten. Küçük uçakla geldik bu sefer. Videoyu bizimle e, eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. E, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka seyahatlerde görüşmek üzere.